Merhaba arkadaşlar. Bugün din felsefesine dair, o 7. haftaya dair bir metin okuması yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki İslam felsefesi ve mantık anladık. Din felsefesi ne alaka? Doğru, ne alaka? İşin doğrusu ben din felsefesiyle ilgili metni verdim ama bir sunum yapmak içimden gelmedi. Daha sonra hem vazifem hem de niye yapmayayım diye söyledim. Bakın burası dünyanın her tarafından getirdiğim objelerle dolu. Ve işte şu Ötüken'den getirdiğim ve bizim burada muskalar. Bunların hepsi Türkistan'dan. İşte bakın bizim simgemiz, hayat ağacı, o diğerlerinin tamamı Japonya'dan ve benzeri hususlardan. Yani bütün dünyada büyük bir dini çeşitlilik var ve din felsefesinde de tam geldiğimiz konu dini çeşitlilik. Peki benim niye şey yapıyorum? Din felsefesi hocamız bu dönem yurt dışında. Ben ve bir diğer arkadaş girdi. Ama İslam felsefesiyle iş güdümünü götürerek bu dersi işledik. Bunu işlememde bir sakınca yok. Çünkü niye? 1995'te ben Çorum İlahiyat Fakültesi'ne geldiğim zaman merhum Hasan Katipoğlu, onu da hayırla yad edeyim, kurucu dekanımızdı, din felsefesi hocasıydı. Mantık derslerine ve işte din felsefelerine dahil hepsine sen gireceksin çünkü benim işim çok dedi. Ben de tamam hocam dedim. Bu vesileyle aynı John Malkovich olmak var ya çocuklar, işte hepiniz biliyorsunuz, sürekli bahsediyorum. Fotokopiyle her yerde çoğaltılmış gibi bütün derslerde ben vardım. Ve bu metin onunla çıkmış bir metin. Yani burada din felsefesiyle ilgili kısım da var ve daha çok Paul Tillich'ten hareketle yazılmış bir metin. İşte 1985'te İngilizce hazırlığı bitirdikten sonra ODTÜ'de 86 ve 87 yılında aldığım yüksek lisans derslerini ilahiyattan aldığım derslerle birlikte harmonize ederek 1995'ten itibaren işte Çorum İlahiyat Fakültesi'nde okuyoruz. Din felsefesiyle ilgili olan hususlar didaktik ve hemen hemen her yerde olan hususlar burada da var desem var ama farklı veçelerden var. İşte onları özellikle söylemek istiyorum ben. İşte bu din felsefesi yapmanın imkanı nedir? Mümkün mü? Değil mi? Ondan sonra bunları verdikten sonra Mehmet Bayraktar hocamdan hareketle İslam felsefesi, Kindi, Farabi, İbn Sinacı tarzlar, İbn Rüşdçü tarzlar da var. Zaten bunları da okuyoruz. Ben şimdi size daha çok bu din felsefesiyle ilgili yeni bir din dili geliştirmemiz gerektiğine dair kaygılarımı özellikle bahsedeceğim. Çünkü bu dini çoğulculuk bu bölümünü işliyoruz. Kapsayıcılık, dışlayıcılık ve dini çeşitliliğin çoğulculuk bağlamında ki o hususları konuşuyoruz. John Hick'ten hareketle konuşacağız ama bu dini çeşitliliğin, dini çoğulculuğun nasıl Türkiye'de manipüle edildiğini 15 Temmuz'da çok iyi gördük. Din ve dini değerleri öncelediğini söyleyen bir yapı, terörist bir yapıya nasıl dönüştü ve uluslararası Alanda Türkiye'yi çok zor duruma düşürecek olan bir projeyi neredeyse gerçekleştirmek üzere. Ben buna terörist kalkışma diyorum. Ondan sonra da din ve dini değerlerin öncelediğini söyleyen insanların yani merdiven altı ilahiyat fakültelerinin nasıl benzer kaygılarla, yani devlete yönelik değilse de devletten pay almak adı altındaki çalışmalarını falan gördükçe ben artık bunların cemaattan cemiyetleşmeye geçmeyeceğini, bunları dini birim yerine siyasi ve iktisadi birim diye nitelendirmenin doğru olduğunu söyledikten sonra bu son 15 yılın dini değerlendirmesini yaparak yeni bir din dili nasıl oluşturabiliriz? Felsefe, kelam ve tasavvufu eşgüdümlü olarak nasıl okuyabiliriz? Bunun üzerine çalışıyorum. Modern dindarlık tipolojisi dediğim makalede o. Ali İzzetbegoviç'in memleketinde onun ruhuna atfen sunduğum bir metin bu. Zaten burada da Ali İzzetbegoviç okumaları yapıyoruz sivil olarak, biliyorsunuz. Çünkü bu kaygıyı orada en derin hissedenler onlar. Aynı biri Boşnak Müslüman, biri Sırp, birisi Hırvat, birisi Katolik, birisi Ortodoks. Bunlar kendi içinde gerilimli ama işte diğerine karşı, Müslümanlara karşı nasıl baskı içinde ve işte katliamlara varan uygulamalar yaptığı ortada. Bu çerçevede hazırladığım bir metindi benim. Dolayısıyla bu size teknik metinler okuturken esas kaygı ulusal bazda bir daha din ve dini değerleri kullanmadan yeni bir argüman nasıl yeni bir din dili nasıl geliştirebiliriz? Modern bir dindarlık tipolojisi oluşturmanın imkanı nedir? Konuşurken aynı zamanda teknik metinler okurken biz bunu nasıl yapabiliriz? Din felsefesi dediğiniz nedir? Mehmet Aydın Hoca benim Ankara İlahiyat'tan hocam. Din felsefesi dersini oradan aldım. Ama onun İngiltere perspektifiyle Türkiye'ye taşıdığı kitabı bir kült kitap olarak kabul edip bütün ilahiyat fakültelerinde okutmak ve orada denildiği gibi gerçekten kapsamlı, objektif bir perspektif geliştirilebilir mi? Hegel'in dediği anlamdaki bir din felsefesinden kalkarak Batı Hristiyan teolojisi içindeki kaygılardan hareketle geliştirilen John Hick'in işte özellikle son yıllarda geliştirdiği perspektiften hareketle bu dini çeşitlilik, dini çoğulculuk dediğimiz şeyler Türkiye'de ve diğer Müslüman halklarda uygulamak ne demektir? Ya da din felsefesinde Tanrı'nın varlığı, ruhun ölümsüzlüğü, evrenin yaratılışına dair tezlerin, kelamdaki gördüğümüz tezlerden ne farkı var? Yani siz burada seküler bir teoloji mi yapıyorsunuz? Teolojinin seküleri mi olur? Teoloji dediğiniz Tanrı bilimse eğer, bunun eş ölçülemezliğiyle incelemek farklı bir şey.
Bu hepsinin üstünde bir perspektif geliştirecek, objektif, kapsamlı, tutarlı bir şey yapı geliştireceksiniz demek ne demek? Şimdi ben bunu şöyle şey yapıyorum. Diyorum ki özellikle bu koronavirüsünden sonra işler iyice karman çorman olmaya başladı. Siz nasıl şu anda mesela o dini kavrama noktasındaki üç perspektiften hareketle konuşuyorum ben. Birincisi dışlayıcılık. Dışlayıcılık dediğiniz nedir? Bir kesimin kendi dini öğretisini mutlak kurtuluş sebebi olarak görmesi. Bu normal bir şey gözüküyor. Evet. Peki bu çerçevede baktığınız zaman Katolik, Ortodoks ve Boşnak'ın işte bu Hırvat, Sırvat ve Boşnak'ın birbirlerini öldürmesinin önüne nasıl geçeceksiniz? Aliyan'ın işte bilge kişilik şeyi oradaydı. Ama şimdi gelelim biz içeriye yönelik olarak konuşalım. İlahiyat Fakültesi'nde bunları okutuyorlar. Şimdi siz İlahiyat Fakültesi'nde kelamın diğer İbrahimi geleneklerin son versiyonu olan İslam'ın savunmasını yapacaksınız ve öncekilerin tutarsızlıklarını söyleyeceksiniz, değil mi? Evet, tamam. Bu ve oradaki delillerin tamamına yakında din felsefesinde kullanıyor. Ontolojik delil, kozmolojik delil vesaire vesaire vesaire. Şimdi peki bunu yaparken içeride 73 fırka hadisi, eğer bunu sahih kabul ediyorsanız hadis, kabul etmiyorsanız söz. Ama İslam düşünce tarihinde ne kadar işlevsel olduğu malum. Siz bu içeride kendinizi kurtuluşa eren fırka olarak dışlayıcılığı İslam içinde gözetip 72'sinin cehennemlik olduğunu söylerken dışarıdaki insanlara ne diyeceksiniz? Bu bir. İkincisi. Ve bu çerçevede şimdi mesela işte koronavirüsü için diyoruz. İlahiyat fakültelerinde beşeri din diye okutuyorlar. Siz dini dünyada refah ve ahirette felahı sağlayacak ilkeleri diyorsunuz. Tevhid, nübüvvet ve meatın ilk insandan itibaren geldiğini söylüyorsunuz. Kırılma noktalarının la göre o dinin yeni versiyonların gönderildiğini söylüyorsunuz. Ve bu çerçevede bazı dinlerin beşeri din olduğunu söylüyorsunuz. İşte Taoizm, Budizm, Konfüçyüs'ü bu çerçevede okutuyorsunuz. Dinin beşerisi olur mu bir kere? Farz edelim oldu. Bugün ne olacak? Bir Japon bu koronavirüsüne çare buldu ya da bir Hristiyan, bir ya da bir başka ya da bir agnostist, hiçbir dinle ilgilenmeyen ya da bir materyalist, tamamen bir aşkın varlığı reddeden biri bulursa onu dinsel olarak nereye koyacaksın? Şimdi bu koronavirüsü bence bir önce deizm tartışmaları vardı hatırlarsanız.
Ben onu hep din yorgunluğu olarak gördüm. Şimdi bu çerçevede bu din ve dini değerleri dışlayıcılık bağlamına nasıl çıkartacaksınız? Bu kapsayıcılık öğretisi, dini çoğulculuk, dini çeşitlilik ortada bir yerde kendi dini değerlerini kurtuluşa eren olarak sunuyor. Diğerlerini de eşit şekilde Tanrı'ya ulaştırabileceğini düşünüyor. Ve bu çerçevede Tanrı'nın lütfuyla bir rahmetin olabileceğini söylüyor. İbn Arabi'de benzer hususlar söylüyor biliyorsunuz. Ve bir de relativizm var. İşte Arnold Toynbee ve diğer Jung ve diğer filozofların bunlar yani o bir relativizm var. Yani ilahi kaynağına göre dinin incelenme durumu var. Ama şimdi doğrudan sorun şu. Siz bu çerçevede baktığınız zaman eğer din felsefesini Tanrı hakkında konuşmak diyorsanız, Tanrı hakkında konuşma hakkında konuşmak diyorsanız, bu çerçevede ilahiyatın bu bizim işte İslam felsefesiyle eşgüdümlü okutmanın böyle bir keyfi oldu. Biz bu teolojinin, diyalektik yöntemin, dışlayıcı yöntemin riskinden Burhan yöntemiyle Müslüman filozofların kurtarıldığını söylüyoruz. Yani yeni bir din dili geliştirilecekse eğer bu Kindi, Farabi ve İbn Rüşd çizgisinin, özellikle İbn Rüşd çizgisinin yeniden üretilmesiyle belki yeni bir dindarlık tipolojisi oluşturabilir diye düşünüyoruz. Ama biz tekrar din felsefesine gelelim. Çünkü konumuz din felsefesi. Biz o ilk hakkın bilgisi metafizik olarak sunuyorlar. Şimdi siz bu çerçevede baktığınız zaman ilahiyat isminin niye değiştirildiğini, İslami ilimlerin hele hele din bilimleri ifadesini bunu karşılamayacağını asla bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Şimdi bu çerçevede birazcık biz mesela bunları ben Ankara İlahiyat'ta okumadım, ODTÜ'de okudum. Mesela işte bu metafizik gevezelik olarak gören, bu tartışmaları tamamen boş gören bir Viyana çevresi var ve bugünlerde yeniden gündeme gelmeye başladı. Niye yeniden gündeme gelmeye başladı? Çünkü siz biraz önce, ben aslında bu videoyu yapmayacaktım, metin vardı, ben İslam felsefesi hocasıyım diye. Ama kaç gündür hoparlörlerden sela veriliyor ve seladan sonra dualar yapılıyor, teşvik tepkileri getiriliyor. Böyle yapınca halkın moralinin yükseleceğini söyleniyor. Şimdi koronavirüsün ne kadar acı verdiği ortada ve hastanede insanlar acı çekiyor. Doktorlar büyük bir gayret ile bunu tedavi etmeye çalışırken kendilerinin de entegre olma riskleri var. Aileler, herkes evlerinde bir şekilde bu sorunu yaşarken siz sela veriyorsunuz. Sela niye verilir?
Ve selavatlar getiriyorsunuz. Yani bu düşünün şimdi bu entegre olmuşsunuz ya da olmak üzeresiniz ya da ileri aşamasındasınız. Bunlar insana moral mı verir yoksa moralini çökertir ve dine karşı olan yaklaşımları yerle bir mi eder? Dolayısıyla biz yeni bir din dili oluşturmak üzerine son derece şey yapıyoruz. 15 Temmuz'da hakikaten selalar toplumsal bir şey gördü. İnsanların bir haksızlığa, bir darbe teşebbüsüne karşı bilinçlilik halini gündeme getirdi. Şimdi farkında değil misiniz? Selanın etkisi bitmek üzere. Ve bunu Diyanet İşleri Başkanlığı büyük bir özveriyle yaptığını söylüyor. Bunu yaptığınız zaman siz ne yapıyorsunuz? Dolayısıyla ben diyorum ki bu deizm tartışmasında da oldu. Deizmin ateizmden önceki bir son durak olduğunu söylediler. Ben de dedim ki İlahiyat Fakültesi, Diyanet İşleri Başkanlığı ve diğer kendilerini dini birim olarak nitelendirer ki bana göre Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na göre aykırı ama maalesef medreselerle üniversiteler arasındaki işbirliğinden koca koca adamlar da bahsediyor. Ve bu çerçevedeki bu insanların perspektifine karşı bu insan gençler yoruldu dedim. Din yorgunu. Yani müsaade edin bu çocuklar bizim sunduğumuz din tasavvuruna karşı büyük bir kaygı içindeler. Bir mola versinler diyordum. Şimdi ardından koronavirüs geldi ve bu deizm tartışmalarına dair hususları şimdi bütün sınırları yerle bir eden yeni bir perspektifler geliştirmemize dair olan hususlar geldi. Tanrı hakkında konuşmak bu kadar kolay değil. Ama biz ne yapıyoruz Çorum İlahiyat Fakültesi'nde? Tarih felsefesinin yanı sıra bilim felsefesi dersleri okutuyoruz. Burada Karl Popper okutuyoruz. Din felsefesinde o metafizik gevezelik denilen yapıya karşı bilim dili, din dili ve hukuk dilinin farklı olduğunu, Tanrı vardır önermesinin anlamsızdır diyen metafizik gevezeliktir, doğrulanamaz diyen perspektifin tutarlı olmadığını söyleyen Karl Popper'ın eleştirel akılcılığını okuyoruz. Ve diyoruz ki bu din dilidir. Bu bilim dili değildir. Dolayısıyla bunu doğrulamaya tabi tutamazsınız diyor. Şimdi rasyonalizm, onun karşılığında irrasyonalizm deniyor. Bu irrasyonalizmi ben baktım, KPSS'ye hazırlanıyor bu çocuklar soru kaçırmasın diye irrasyonalizmi akıl dışılık diye veriyor. Yahu sen akıl dışılık diye din felsefesinde nasıl terminoloji verirsin? Akıl üstü. Akıl üstünün nasıl kavranabileceği en büyük sorun. Din felsefesi bunun üzerine konuşuyor zaten. Terimlere de dikkat etmiyoruz. Rasyonalizm var, fideizm var, akılcılık var. Katı akılcılık, eleştirel akılcılık. Fideizme bakıyorsunuz, işte saf avam kömürcünün imanı kavramı var. Sürekli bu vurgulanıyor. İşte bunu Ebu Hanife'ye de atfediliyor. Son 2 yıl olmasaydı helak olurdu falan filan diye. Ve bir fideist yapıyı, Batı felsefesindeki o fideist yapıyı İslam felsefesine, İslam düşüncesine atfediyorlar. Yani Gazali bir fideist mi diye tartışıyor adam.
Ya da Eşarilik bir fideizmi. Yahu yapmayın. Bunlar farklı paradigmalar. Ve siz o bir yerdeki paradigmayı buraya niye taşıyorsunuz? Bir yerde panteizm ve panenteizm tartışması var. Siz bunu vahdet-i vücut ve vahdet-i şuhud diye bununla mukayese edebilir misiniz? Dolayısıyla bizdeki din felsefesi Batı paradigmalarıyla Müslüman halka konuşmanın bir yönü gibi geliyor ve biz bu batılı paradigmaları verirken bunun aslında Türkiye toplumu üzerinden, Türk Müslüman toplumu üzerinden yeni bir din dili, yeni bir modern tipoloji geliştirilmesi gerektiğini söylüyorum. Öyle Gazali'ye fideist deyip avamın imanını o devre dışı bırakmıyor ki siz bu Gazali'ye fideist nasıl dersiniz? Bunu Martin Luther'e nasıl götürürsünüz? Yani Pascal'ı etkilenmiştir ama buradan hareketle kalkıp da bunlar arasında birebir yani benzerlik var derimiz. Benzerlik olması özdeşlik olacağı anlamına gelmez ki. Şimdi dolayısıyla tekrar konumuza gelelim ve biz şöyle diyorum ben. Diyorum ki bu kapsayıcılık ve dışlayıcılık çerçevesinde bütün dinleri yaşayan Tanrı'ya ait yaşayan bütün dinleri, büyük dinleri Tanrı'ya eşit seviyede ulaştıran yollar diye kabul etmek, işte o kapsayıcılık ikisinin ortasında bir yol. Şimdi siz bu çerçevede o dini çeşitliliği eş ölçülemezlik olarak nasıl okuyacaksınız? Bizim metnimizde biz vahyi akli doğru olarak görüyoruz. Çelişkili düşünmenin imkansız olarak doğru olarak görüyoruz. Bu çerçevede bütün peygamberlere eşit davranılması, adaletli davranılması, hiçbirinin hakkında ileri geri konuşulmaması gerekiyor. Doğrudur, adaletli davranmam lazım. Ama ben eşit davranamam ki. Bu din felsefesi tarifinde söyleniliyor. Eşit nasıl davranayım ben? Eş ölçülemezlik var. Ben son uygulamanın kapsayıcılık bağlamında o son uygulamayı konuşmak istiyorum. Ama bunu da bu içerideki çatışma dilini, çatışma riskini, yani dışarıya karşı dışlayıcılık yöntemiyle diğer geleneklere karşı savunması gerekirken içeriye yöneltilen bir yapının asla üretemeyeceğini söylüyorum. Müslüman aklın eleştirisi Arkun'dan hareketle bu tabii. Sürekli gündeme getirmemin sebebi bu. Emevi geleneğinin Peygamber Efendimizin veda hutbesiyle birlikte getirdiği insanın doğuştan getirdiği temel hakların vurgulanmasına dair o Magna Carta çok daha sonra o problemin Emevi tarafından nasıl yerle bir edildiğini hep vurgulanıyor. Abbasiler, Arap aklı onlarla birlikte pekişmedi mi? Onların karşısında Pers aklı Şiilikle gerekli çatışma ortamını oluşturmadı mı? Türk aklı bunun dışında kaldı diyorum ben. Ve bunu yaparken İçerideki bu medeniyet içi çatışmayı, medeniyetler arası çatışmaya destek olduğunun farkında değil mi insanlar? Bence bu son yaşadığımız felaket bunu gösteriyor. Ve diyorum ki bu şey çerçevesinde eğer biz dersteyken çok su içiyordum ben. Onun için bir müsaadenizle soda içiyor. İşte şimdi yüz yüze olsaydı ne güzel bir de çay ısmarlatırdık dermişim. Şimdi millet de diyecek ki vay hoca çay ısmarlatıyor. Evet, bizim o son haftalarda böyle çay içmemiz var ve bizim çocuklar da bana hep soda getirir. Madem yüz yüze olmuyoruz işte bunu şey yapayım ben. Biz şu anda İbrahimi gelenek çerçevesinde, ilahi dinler çerçevesinde ki bu çeşitliliği nasıl izah edeceğiz? Temel problem bu. <clears throat> Ben mesela Hristiyanlık, Yahudilik demem. Niye demem? Çünkü bunlar o Musevi geleneğin, İsevi geleneğin, İslamiyet'in bundan önceki versiyonlarının ideolojileştirilmiş şeklidir. Cemil Meriç'in deyimiyle zihinlere giydirilmiş şeklidir. Bunlar kendi içinde de ayrılıyor. İşte Ortodoks, Katolik, Protestan, Anglikan, işte Protestanlar ve Katolikler arasındaki çatışmalar görülmüyor mu? Görülüyor. Peki biz bu riski nasıl şey yapacağız? Bu dini çeşitliliği nasıl izah edeceğiz? Kapsayıcılık dediğiniz zaman bir diğerine indirgemeksizin temel önermelerinizden asla vazgeçmeden iddialarınızı nasıl gündeme getireceksiniz? Bunu derken o dini çeşitliliğin, dini çoğulculuğun, postmodernizmin, relativizmin, göreceliğin risklerinden nasıl koruyacaksınız? Yani ve bütün sorun bunun üzerine devam ediyor. Dini çeşitlilikleri, farklı inançları, farklı ibadet şekillerini, farklı ibadetler hakkında, ahlaki öğretiler hakkında nasıl konuşulacak? Böyle dışlayıcılık zaten yani bizim ilahiyat fakültelerinde kelam ve din felsefesiyle içeride bunu başarmayan bir yapının dışarıda bunu nasıl yapacağını merak ediyorum. Birbirlerini bu kadar katleden yapının. Peki dışarıda da Katolikler ve Protestanlar arasında var. İşte Bosna Hersek bunun en büyük özelliklerinden yerlerinden birisi. İngiltere'de bu hala devam ediyor. Peki tekrar soruna dönelim. Ve diyoruz ki biz bu inançların doğruluğu bakımından dışlayıcı, onlara kurtuluşa ermesi bakımından çoğulcuya benzeyen orta bir yol var. Bunların risklerini yeterince göğüsleyebiliyor muyuz? İş olsun diye bu metinleri okumak yerine nasıl yapacağız bunları? Son olarak şunları vurgulamak istiyorum.
Yeni bir din dili oluşturmak istiyorsak, modern bir dindarlık tipolojisi oluşturmak istiyorsak, Hristiyanlık, Müslümanlık ya da Musevilik sıfatından önce